Benim... Ya bu çocuk çok yakışıklı değil mi?
Şaka şaka. Çok yakışıklı.
Allah'ım süper mutluyum. O zaman yapıştırıyoruz. P U B G Mobile YouTuber'ların komik anları yüz kırk dört. Ortada kaldık ama değil mi? Niye, niye böyle mal gibi kaldık? Şöyle yapalım. Heh. Götlere katlanmak sandalyenin işi.
<laughs> Nasıl yüzü geçiyor ya?
Alihan'ın elinde bu videolardan var arkadaşlar. Bu videolarda ben çıplağım. E, Alihan'da çıplak olduğum anların videosu, videosu var. Alihan beni isterse ifşalayabilme potansiyeline sahip şu anda. Bayağı bildiğim memeli memeli falan filan böyle manyak bir şeyim böyle. Manyak bir şey. <laughs> Kendime Arkadaşlar man felveci bir şey.
Ay.
Toronto İmparator
Hepsini dans ettireceğim. Civciv sarısına döndüm. Bu ne oğlum ya? Değiştir şunu. En sevdiğim hareket bu.
Hareketlere bak ya.
Ne?
Hareketlere bak ya. Sen TikTok.
Yalnız var ya, sizi bombalıyorlardı, tam zamanında yetiştik ha vallahi billahi.
Abi çok iyi girdiniz ya.
Çok iyi gireriz.
Aynen aynen. İki baygın.
Boş zamanlarımızda girmemizle meşhurdur.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Tamam bir oyna lan. Hayırdır evlat?
Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Abi bir dakika, burayı biliyorum.
Çark sandık açıyorum abi. Evlat. Kutu her şeydir ha. Ben sana kutunun nasıl açacağını göstereyim mi? Göster abi.
Batuhan ya.
Yeso mala dönmüş burada. Ha, efendim abi?
Hazır mısın?
Abi burada çok iyi saplamış ya gerçekten.
Ya böyle olmaz ki ya. Neyse gerek yok ya bunu ben ne yapıyorum bak.
Zıbaps. Slytherin.
Oy ananı avradını.
Oy.
Reis.
Vay be, vallahi yorgun kurt.
Ay.
Ama son adamı sen vurursan üç bin T L verecektin ya, bin T L ver bana, tamam mı? O kadar da insaflıyım. Ama ben bulursam beş bin T L kabul mü?
Kabul lan.
Oha otuz beşi var lan.
Dağılıyoruz tamam mı?
Five minutes later.
Burada yok mudur? Ama ben de burada bayağı adam vurdum ya.
Lan bu çok acayip bir şey. Ne bileyim sonradan mı koşup geçiyorlar oraya? Hayır ben o kadar adam nasıl ayak sesi verebiliyor ben onu anlamadım. Nasıl tümünden bağırıyormuş? Adam otuz beş metre ötede tümünden bağırdı, tümünden bağırdı.
Ben de anlamadım ki kanka. Yalandan bir bomba attım.
Anasını.
Aa geldi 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 geldi.
Ha hile, sa- hileli saklambaç videosu doğru.
Atıyorum, hazır mısınız? Geliyor.
Yeni gelen sevgili kardeşlerim, sevgili Romalılar, sevgili Türkler, hoş geldiniz. Takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Yoncanız varsa ki illaki vardır. Yeni geldiniz yayına, yoncalarınızı da göndermeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Büllüğünüzü yerim. Cansınız.
E nerede? Dolandırıldım. E dolandırıldım ben şu an.
Evet, bu emoji niye yok ya acaba?
Dolandırıldım da.
Ama bak nasıl görünüyordu. Bak böyle görünüyordu.
Bu niye gelmiyor ya?
Hani niye Böyle bir şey?
Niye böyle oldu ya?
Bence bunu düzeltecekler güncellemeyle.
Helal Memo.
Oo, ne oldu ya?
Şey oluyor.
Kanka bak ben sana söyleyeyim, elini şıklat değilsin.
Ya.
Elini şıklat.
Elini şıklat değilsin, elini şıklat değilsin. O ben elimi şöyle şıklatamıyorum bak. Böyle böyle yapamıyorum. İlla şunu yapmam lazım benim.
Yapsana be.
Mesela düğünde böyle düğünlerde düğünlerde sürekli böyleyim arkadaşlar.
Onu
Yani bu el sürekli böyle. Bu el sabit, bu el böyle. Bu.
Asla yapamıyorum biliyor musun? Bence
Bu, bu olmak zorunda yani. Albina yumurta atmış. Yine babasının kredi kartını hızlamış. Albina sağ ol. Albina sağ ol, yapma bak babana söylerim bak.
Yapma.
Hepsi aynı olmaz.
Bak yine bak. Bak bak durmuyor bak bak.
Ya
bir sürü müziği devreye sok, tamam mı? O Jin'in müziği başladı, hepsini dans ettireceğim muhabbeti falan. İşte atıyorum yok farklı bir müziğe giriyor, ondan sonra oradan bir ekran gidiyor, sonra geri geliyor böyle bir şeyler.
E ne oldu? Kutu geldi.
Ya <laughs> Emir'in kombini burada çok iyi değil mi ya? Emir'in kombini burada çok iyi vallahi bak.
Kutu mu geldi?
Geldi abi. Geldi. Şakasız geldi abi. Zamanla geldi.
Alihan, bedel ödemeye başlamamız gerek geri. İşimizin başına dönelim. Hadi. Gel buraya aslan.
Gel abi.
Kutu her şeydir.
Ya yeter artık.
Deli!
Cem abi ya.
Arkadaşlar bu arada size bir taktik de göstermiş oldum. Eğer böyle bir rakibinizle dip dibe karşılaşırsanız hemen etrafında dönün. Onunla tango yapın arkadaşlar. Dans edin. Gördüğünüz gibi adam bir türlü vuramadı.
Lan Kozmik yaşlandı ya.
Vurdu.
Oğlum çok eski lan bu.
Pardon abi. Saygılar abi. Ben buna binip gidebiliyor muyum? Ben buna gidip
Kapı kapanacak değil mi?
Allah oğlum elini kolunu sallama, orada adam var.
Ay ego şu bug'ı gösterdiydi. Anasını satayım, adamlar içeri girip çıkıyordu, içeri girip çıkıyordu, içeri girip çıkıyordu.
Adam var. Eee, kit bas, kiti bas, kiti bas. Burki. Vallahi gidiyorduk ha. Radyasyon etkisi azalıyor. Bir zahmet azalsın.
Şu dört. Memo.
Ya oğlum ne dördü lan? Dur dur alo.
Beş.
Al sana üç kardeşim.
Oha.
Hadi bakayım öyle sen gömü bulursan ben de bulurum.
Altı.
Bekle bekle.
Ha, yan tabletinden bakıyor nerede olduğuna.
bekle,
Memo'cum hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Bir de ölüyor mu gülerim ama.
Ne?
Oy dört hadi bakayım.
Ha lan ha çaldın sandım. Memo ben yedi oldum.
Ben de dördüm kardeşim, hadi gel.
Ama ben bulamıyorum kimseyi ya.
Oğlum Oğlum ben kayboldum bu binanın içerisinde ya.
Ben kimseyi bulamıyorum ya.
Ben de yeni fark ettim. Yalnız sadece Barış abiyle bana olmuş.
Gördüğünüz gibi dostlar.
Evet bu nasıl oldu ya?
Fazla insanın paniklemesine sebep olma. Ne oluyor lan?
Oğlum Instagram da mı gitti?
Tuvaletteyim diyorum abi. Ne boş.
<laughs> Tuvaletten. Bu videolar gerçekten anlık çekiliyor bu arada. Ben video kaydına giriyorum.
Evet ya.
Diyorum ki arkadaşlar bakın bakın video kaydına giriyorum. üç, iki, bir diyorum, giriyorum. Gio hemen ya tuvaletteyim ya <laughs> falan filan. Yani öyle başlıyor yani.
Tuvaletteyim diyorum oğlum, şaka mı yaptım zannediyorum.
Baba.
Oğlum harbiden sesi yankı yapıyor kanka.
Oo, güzel. Kanka aç bir, bir yankılı osuruk sesi duyalım. Alo.
Ay, ay, hayır.
Ya hayır hayır yapma sakın. Bunu takipçilerime yapamam lütfen. Yapmış ama Alihan yapmış. <laughs> Gio Gio Gio. İnşallah o tuvaletin deliğinden bir yılan çıkar da götünü kapar.
Emel yaktın beni Emel.
Ne yapmaz? Her şeyi biliyorum ben.
Ya yeter. Ya yeter. Çok iyi bu.
Hadi gidelim. Ne yapıyorsun? Geç. Geç.
Aynen kanka. Ha gayret, ha gayret kardeşim. Tamam, ben bu kiti basana kadar sen gelirsin zaten. Gel bakayım, kafana bir pompalı vurayım senin. Tut bakayım şunu.
Oy. Ay. Aa tekliği almış.
Oy, Ahmet. Bir şey söyleyeyim mi oğlum?
Bomba mı geliyor?
Aa.
Arkadaşlar YouTube'dakiler, eğer Yunan mitolojisini biliyorsanız Poseidon'un tarihte böyle şeyleri var mıymış hani böyle? Ne derler ona? Akrabası mı akrabası mı diyeyim artık. Oğlum Poseidon zaten bir tanrı değil mi? Ben şu an...
Neler saçmalıyorum bilmiyorum.
Oha tanrı dedi. Abi linçleyin ya. Abi böyle olmaz.
Ama
Oo. Bu bug'ı deneyelim.
Bak bak.
Banlanacağız.
Come on, kill me, I'm here. Come on.
O gülme sesi çok. Alihan'ın yaptığı yeni editler bu arada ha onlar. Yok yeşil yapıyor bir yandan böyle patlıyor böyle boom oluyor.
Koktu. Yapma,
Sana özlü bir söz söylesene söyleyeyim.
Damlaya damlaya daha fazla damla olur. Soğuk espriler neden soğuktur biliyor musun?
Neden?
Çünkü abi buzdolabından çıkardı.
Hiç komik değildi yani bu.
Daha önce komik.
Ben bunu bir geri getirdim mi bir yok edim. Daha temiz oldu, daha temiz oldu şu an. Neyse gelsin ama ya onu linç yemeyelim. Bu çocuk var ya gerçekten pislik daha.
Çevirme yeri nerede bunun? Heh, pardon. Başlayalım. Hadi bakalım. Günün ilkiyle başlayalım abi. Nasıl Şey dönmesi <laughs> Geçireceğim dönmesi.
Bunu harbiden nasıl tek attık ya.
Merhabalar Barış Bey, güneşleniyorsunuz galiba.
<laughs>
Gözlük neden peki? Gece gece.
Seni hiç alakadar etmez.
<laughs> Ama bir dakika çok kısa kaldı ya. Ne güzel gülüyorduk ya. Çok kısa kaldı. Arkadaşlar arkadaşlar çok kısa kaldı ya. Hmm. Bu arada yarım saat sonra bu kutular falan filan sıfırlanıyor. Kutu gönderecek arkadaşlar. Beklemede kalsınlar. O kutunun içerisinden belki kendimize bir roket çıkartırız. Bir ekmek çıkartırız. Ufak tefek dilencilikler yaparız. Taktırmayın.